Müsaade ederseniz ne iş yaptığınızı sorabilir miyim beyim?
Çalışıyoruz.
Ha, çalışıyorsunuz demek. Çalışıyorsunuz ama ne işi bu?
İş. İş. Resmi iş.
Anlamadım, ne işi?
Devlet işi. Seni ilgilendirmez. Sonra sen kimsin ya? Topla şunları.
Ee, ben bu köyün ağasıyım, her şeyi bilmeliyim.
İyi iyi de ne yaptığımı söylersem tatsızlık olur. Huzurunuz kaçar.
Bana söyleyebilirsin, benden laf çıkmaz.
Kusura bakma ama söyleyemem.
Hele gelsen benden şöyle, gel gel anlaşırız. Al şu beş bini bey, bir yemek yersin. <laughs>
Ha? Bana rüşvet ha? Bunun ne demek olduğunu biliyor musun?
Ee, rüşvet olarak kabul etme, bir hediye olarak gör.
Ne hediyesi be?